Değerli izleyicilerim merhaba. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Herce Sancı'nın sevilen Emaniyet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi ile ilgili, sevilen oyuncuları, ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsanız. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.